Cloud kelimesi hayatımıza girdiğinde ilk algı ve ilk öğretilen şeyler hep data ile ilgili şeylerdi. Veriyi saklamakla ilgili şeylerdi. Veriyi güvenli saklamakla ilgili şeylerdi. İşte veriyi saklamak için yatırım yapmak yerine yatırım yapmış ve halihazırda çok bu işi çok iyi yapanlara bu veriyi emanet etmekle ilgili bir şeydi ama en başından beri bizim altını kalın kalın çizmeye çalıştığımız bir şey vardı ki bulut aslında sadece data işi değil, birliktelik ve yetenekleri paylaşma işiydi.
Maksadımız yerel bir oyuncu olmak değil, aslında yerelin tecrübesini globale taşımak. Globale taşımanın en önemli unsurlarından bir tanesi de ürünlerimizi finansal bulut üzerinde vermenin değerli olduğunu düşünüyoruz. Bu çerçevede hem sizin sunmuş olduğunuz ürünler hem de finansal bulut teknolojileri bizim için yeri ve katma değeri önemlidir.
Tabii yatırım dünyası son yıllarda özellikle pandemi ve dijital olanakların artmasıyla birlikte oldukça popüler olmaya başladı. E, müşteri sayıları böyle bir milyonlardan beş milyonlara çıktı. Tabii bunlar çok böyle yoğun bir şekilde işlem yapmasa bile bankalar ve aracı kurumlar için büyük bir yük oluşturmaya başladı. Çünkü beş milyon müşterinin gün sonuna etkisi, işte özellikle finansal hareketli olduğu zaman piyasaların işte işlem yapma potansiyelinin yükselmesi vesaire gibi nedenlerden dolayı özellikle küçük aracı kurumlar için bu dinamik olarak yükü yönetmek kritik. O yüzden buluta geçmek onlar için önemli bir değer.
Şimdi biz finansal bulutun hem varlığına hem faydasına çok inanan bir şirketiz. Çok da destekleyici ve kullanıcısıyız aynı zamanda. Ortaklaşa kullanılabilecek her türlü kaynağın ortaklaşa kullanılması, paylaşılması hem maliyet anlamında hem ülkenin kaynakları anlamında paylaşılması gerektiğine inanıyoruz.
Bugün gerçekten çok zamanında güzel bir etkinlikte hep bir aradayız ve de topluluk bulutunu, özellikle de finansal sektördeki topluluk bulutunu konuştuk. E niye çok doğru bir zamanda yapılmış bir etkinlik diyorum? Çünkü gerçekten son bir iki senedir topluluk bulutu Türkiye'de de artık kullanıma geçti diyebiliriz. Çünkü bunun öncesinde regülatörler tarafından hem B D D K hem Merkez Bankası tarafından aslında tam olarak bütün avantajlarını görebileceğimiz anlamda kullanıma geçmemişti. Fakat bugün geldiğimiz noktada hem B D D K bankalar için hem ödeme kuruluşları için Merkez Bankası tarafından regüle edilmiş ve de tabii ki çeşitli şartlar altında izin verilmiş bir kavrama dönüştü. Bu da bizim artık Türkiye'de finansal hizmetler alanında topluluk bulutunun sağladığı her türlü avantajdan faydalanabileceğimiz bir ortama bizi sonunda kavuşturdu.
Enkura olarak bankalara, e-para kuruluşlarına, finansal kuruluşlara yazılımlar sunuyoruz. Ürünlerimiz var ve bunların parça parça on-prem sistemlerde çalışması ile alakalı önemli destekler veriyoruz. Ama bu destekler optimizasyondan çok uzak. Dolayısıyla finans bulutuyla birlikte müşterilerimizin ortak optimize sistemleri kullanmasını sağlayacağız.
yirmi iki yıllık Mayasoft'un sahip olmuş olduğu teknoloji sektöründeki deneyim, Grup şirketimiz Enkura'nın finans sektöründeki deneyimleriyle ve aynı zamanda dijital finans çözümleriyle birleştiğinde OneCloud üzerinden finansal çözümleri bulut hizmetleri haline getirip uçtan uca yönetilebilir bir vaziyette finans kurumlarına, finans şirketlerine sunabilir noktaya gelmiş durumdayız.
Bulutu kullanıp kullanmamaya bu yaklaşımıyla ilgili biz mutlaka sınıyoruz ve o sorunun aslında aradığımız cevap işbirliği yapma kültürüne ne kadar yatkın. Yani ne kadar bencil, ne kadar paylaşımcı. Bulut demek, bulutu kullanmak demek, bulutu kullanırım demek, bulutta var olmaya çalışmak demek, ben paylaşırım demek. Paylaşanın yeteneklerini kullanırım ve bununla ilgili kendimi geliştiririm demek. Bunlar çok kritik şeyler.
Türkiye'nin ortaklaştırılması gereken birçok yazılım bileşeni var. İşte hazine olsun, I F R S yazılımları olsun, işte fraud veya işte A M L yazılımları olsun gibi birçok yazılım. Bu tip yazılımları da finans bulutu üzerinden kullanabilme fırsatları oldukça değerli.
Biz hali hazırda hem wallet tarafında hem diğer bileşenler tarafında, P F tarafında olabildiğince cloud ve as a service hizmetleri kullanabilmek istiyoruz. Tabii regülasyonun da izin verdiği ölçüde uyabildiğimiz her yerde paylaşımlı hizmetleri ve cloud servislerini mutlaka kullanma yönünde irade gösteriyoruz.
Tabii ki topluluk bulutunun ilk olarak avantajı denince hepimizin aklına bir maliyet avantajı, bütçesel anlamda bir avantaj hem de işletme giderleri ve de operasyonel anlamda bir avantajı aklımıza geliyor. Bunun yanında çok deneyimli ve, ve uzman bir kadro tarafından yönetilen hizmetlerden faydalanma avantajı sağlıyoruz ki bu e, biz hizmet alan taraf olarak bizler açısından çok daha güvenilir kaynakları hızlı, sorunsuz ve e, çabuk bir şekilde ulaşmamız anlamına geliyor.
Finans sektörünün regülasyonların müsaade etmesiyle birlikte bulut çözümlerini kullanabilir hale gelmesi, çevik bir şekilde çok daha maliyetleri uygun hale getirerek hızlı, erişilebilir ve güvenli bulut hizmetlerini kullanabilmelerine müsaade etmekte. Bizler de OneCloud çatısı altında bütün bu hizmetleri bir yöneten hizmet sağlayıcısı olarak altyapısından altyapısında sunduğumuz tüm sistemlerin yönetimine kadar uçtan uca bu hizmetleri sahip olduğumuz tüm deneyimlerle beraber müşterilerimize sunuyoruz.
Türkiye maalesef regülasyonlar nedeniyle aslında yurt dışına verisini tutamıyor. Dolayısıyla büyük oyuncularla birlikte bu işi yapamaz durumda. Ama şükür Türkiye'de de artık bu girişimler, özellikle K K B, Turkcell'in veri merkezleri ve bunun üzerinde işte gerek altyapı, gerekse de işte platform ve uygulama sağlayıcıları OneCloud gibi olması aslında iyi bir şans.
Aynı işi biz business tarafında rekabet edelim ama teknik tarafta aynı şeyi yapan yazılımları her firma teker teker kendi başına üretip aslında aynı şeye yarayan birçok şeyin paralel olarak üretilmesinin birazcık kaynak israfı olduğuna, cloud tarafındaki yapıların desteklenmesi gerektiğine inanıyoruz. Dolayısıyla firma olarak da biz kullanıcısıyız ve destekleyicisiyiz aynı zamanda.
Şu anda finansal sistemdeki gidişata da bakarsak gerçekten işini bilen kaynaklara ulaşmış ve onları belli bir standart, belli bir regülatif izinleri alarak böyle bir hub halinde finansal hizmetler kullanıcılarının önüne taşıyabilen e, hizmet sağlayıcılar herhalde hepimiz için önümüzdeki dönemi parlayan yıldızları olacak gibi gözüküyor.
Yani ben hiç bulutla işim olmaz veya hani tırnak içinde söyleyeyim, artık tanımladık çünkü ben paylaşımcı değilim diyen bir girişimci açıkçası bizim radarımızdan hemen çıkar. Ve turnusol kağıdına benzetmek gerekirse bulut, finansal bulut veya normal bulut bunun bir turnusol kağıdıdır bizim için.
Bulutun avantajları olan çeviklik, iş sürekliliği ve maliyet avantajlarını müşterilerimize sunmuş olduk. Ekosistemimizde bugün temel bankacılık sistemleri, temel sigortacılık sistemleri ve finansal uygulamalarla ait firmalarımız da bizimleydi, partner firmalarımız da bizimleydi. Onlarla birlikte bir ekosistem olarak OneCloud üzerinden finans kuruluşlarına daha hızlı, entegre, çevik çözümler sunacağız.
Bu yolculuğun henüz başında olduğumuzu belirtmek isterim. Kat etmemiz gereken oldukça uzun bir mesafe var. Bu mesafeyi alırken başarılı olabilmek için bir artı biri üç yapmak, bir artı biri dört beş yapmak için iş ortaklıkları ve oluşturacağımız ekosistemin gücüne inanıyoruz. Dolayısıyla bugün burada gerçekten çok değerli bir ekosistem bir araya gelmiş oldu ve finans sektörüne OneCloud ve OneCloud benzeri oluşumların ilerleyen dönemlerde ciddi anlamda katma değer sağlayacağına inanıyoruz.